Evet, Laos'ta bir e, sosyal alan, yeme içme alanı, eğlence alanı. Böyle bir yere geldik. Şuradan çeşitli yemekler var. Bunların duck with rice yazıyor. Tender pork smoky with rice. Bunlar domuz gibi şeyler. <coughs> Pardon. Evet, burada böyle bir şey var. Burada yemek bekleyen bir şey var. Bu Brewer Close, bu börek gibi bir şey yapıyor. İçine bir şeyler koyuyor. Burada böyle sülük var. Valla bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada yengeç herhalde bunlar. Bunlar biraz sonra açılacak buraları. Bu Kore mutfağı, kip. Evet, bu güzele benziyor. İçinde ne varsa patates patates. Ondan sonra burada da enteresan şeyler var. Evet, burada böyle bir tuhaf şeyler var. Şu nedir? Vallahi bunu bilemem. Laos'ta bilsem. Burada sinekler uçuşuyor. Böyle şurada bir şey var. Yumurta var. Evet. Burada makarna, ne makarnası? Bir ayaklar var burada. Evet, çok güzel. Burada da bir şey var. Şurada da bir şey var. Bir böcek ama ne olduğunu bilmiyorum. Mümkün değil, bunlar atılacak. Yine burada da böyle ekmekler falan var. Burada çorba var galiba. Burada, evet, burada da böyle şeyler var. Hmm. Evet, burada yemek var. Evet. Burada meyveler var. Burada böyle. Evet, burası da pazar, akşam pazarı. Laos'ta bir akşam pazarı. Şöyle. Evet, burada Laos'ta bir akşam pazarı. Şu çantalar seksen dolar falan. Ondan sonra böyle açılıyor pazarlar. Evet.
Böyle çantalar var. Şöyle. Evet. Böyle hediyelik eşyalar var. Ondan sonra böyle pantolonlar çok. Yani burası çünkü Vietnam ve Laos, Kamboçya tekstilde birçok ünlü markaların yapımcısı. Evet. Evet, çok yöresel giysiler var. Evet, burada kablolar satıyorlar. Böyle şeyler. Evet. Evet. Bunlar yeni açılıyor. Evet.
ไก่โอไก่ห้องเปล่าเนื้อปลาอยู่ที่อันนี้
Hı hı. Bu kızcağız burada bir şeyler diziyor. Onları satacak. Anne burada elbiseleri. Evet. Bunlar aşçı. Yemek pişiren hanımlar için güzel önlükler. Ondan sonra how much?
Eighty thousand.
Eighty?
Eighty.
Ha.
Same, same.
Cheap e, dolar.
Dollar, four dollar.
Ha, four, forty dolar.
Four, four dollar. Four dollar.
Ha, four, four dolar. Thank you. Evet. Burası böyle gidiyor. Böyle o rahipler geçiyor. Markalar. Bunlar sekiz yaştan itibaren başlıyorlar. Bunlar şimdi iyi akşam yiyecekleri. Günde bir öğün yemek yiyorlar. Sabah yiyorlar aslında. Evet, böyle bir pazar. Evet, böyle gidiyor. Sonuna kadar çekme imkanım yok tabii. Evet, iyi pazarlar.